Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere Kirpi Sonic ve arkadaşları Knuckles'ın pastasını hazırlayacağım. Daha önceden pandispanyasını pişirdim, hazırladım ama tarifini sizlerle daha önceki pasta videolarında veya ayrı pandispanya videoları olarak paylaştım. Videonun altına malzeme listesini eklerim. Ayrıca videonun sonuna da bunları da izlediniz mi kısmına da hem bir pasta pandispanya tarifi hem de hazırlamış olduğum yağlı kremanın da tarifini ekleyeceğim. Lütfen videoyu bu sebeple sonuna kadar izleyin ki ayrıntıları da kaçırmayın. Mümkün olduğunca ayrıntıları sizlerle paylaşmaya gayret ettim. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Gerçekten çok güzel bir pasta oldu. Arkadaşıma yapmıştım oğlu için. Çok beğendiler. Şimdi keki pişirdik. Bir gece beklettik. Ertesi güne kadar dinlendi kek. Ertesi günü bu kesim aşamasını yapıyoruz. Daha güzel katlara ayrılıyor. O yüzden bir gün öncesinden pişirmenizi tavsiye ederim. Bu da kakaolu pastacı kreması. Dediğim gibi daha önceki tariflerimde mevcut. Bu krema da yağlı krema, yani buttercreme denilen krema. Tereyağlı bir krema. Onun da tarifini ayrıca sizlerle paylaşmıştım. Öncelikle bir gün öncesinde hazırladığımız için sertleşme yapıyor. Kullanmadan önce oda sıcaklığında en az şöyle 1-2 saat bekletin ki sürülebilir, kullanılabilir bir kıvam alsın. Pastanın tabanına mutlaka gördüğünüz gibi sert mukavvadan pastacı malzemeleri satan dükkanlarda bunları bulabilirsiniz. Bundan kullanalım. Üzerine pastayı yapıştırmak maksatlı ortasına çok az krema koyalım ve ilk tabanı koyalım. Bu ilk taban pastanın en üstünde kestiğimiz en üst tabakasıdır. En alta onu koymalısınız. Daha sonra etrafına gördüğünüz gibi bir miktar buttercream sürdüm. Onun kenar çerçeve yapıyoruz bunu krema dışı akmasın diye. Çünkü krema dışı akarsa kullanacağınız şeker hamuruna etkiler ve eritir. O yüzden önce böyle bir yuvarlak yaparsanız buttercreme'den, daha sonra pastacı kremasını ortasına sıkarsanız çok daha garantili olur. Üzerine ben file, beyaz çikolata ve damla çikolata kullandım, kakaolu. Nasıl arzu ederseniz istediğiniz ara malzemeyi fındık fıstık da koyabilirsiniz, ekebilirsiniz veya meyve de kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğinize bağlı. İkinci katı da artık orta katları da koyduktan sonra en üstte de en son kestiğimiz parçayı koyacağız. Bu sebeple patlara ayırdığınız zaman bunlara lütfen dikkat edin pastada.
Tüm katları size sıkmamak için göstermeyeceğim. Sadece 2-3 katını gösteriyorum şimdi gördüğünüz gibi. Toplamda 4 kata bölebildim. 1,5 santimetre genişliğinde görüyorsunuz her bir pat. Bu sebeple bayağı yüksek, güzel bir pandispanya oldu gerçekten. Evet, dediğim gibi en alt tabanı en üste gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Böyle de üstlerine biraz bastırırsanız pasta daha güzel oturur. Sonrasında çökme yapmaz. Kenarlarını da ayrıca her katı koyduğunuz zaman mutlaka dengeye alın. Pastanız yamuk olmasın. En üstüne de ince bir tabaka tekrar yağlı krema sürelim. Gerçekten çok güzel bir pasta oldu. Sonuçta da göreceksiniz videonun sonunda. Harika. Evet, biraz uğraştırıcı. İnsanın birkaç gününü alabiliyor yapması ama daha sonrasında beğeni gördüğü zaman siz de tabii ki çok mutlu oluyorsunuz. Çocuklarınız için tavsiye ederim. Yapın. Pastanede böyle bir pastaya en az 300-400 lira ödersiniz Türkiye gibi yerde. Almanya'da bile yani böyle bir pastayı 150 eurodan aşağıya vermezler, satmazlar. Evet, ilk katı sürdük. Şimdi bunu dinlendireceğiz. Bir gece dinlendirirseniz çok daha iyi olur ama en az 5-6 saat dinlendirmeniz gerekiyor. Daha sonrasında ikinci kat yağlı kremayı sürelim. Bu sefer etrafına da biraz daha kalın bir kat süreceğiz. Spatulayı elinizle gördüğünüz gibi hafif yukarı ve aşağı hareketler yaptırarak gayet kolay sürebilirsiniz. Bir doğum günü pastasının komple yapım aşaması ortalama 3 gün sürer. İlk gün pandispanyasını, kekini hazırlayın. Daha kremasını, iç ve dış kremalarını hazırlayın, dinlendirin. Ertesi gün görmüş olduğunuz gibi bütünleştirin ve ilk tabaka kremasını sürün. Üçüncü gün yine aynı şekilde veya ikinci günü akşamı ikinci kat kremasını sürdükten sonra dış kremasını tekrar gece dinlendirin ve üçüncü gün ancak üzerine kaplamasını yapabilirsiniz. Çocuklarımız iki taneydi. Bir tanesi Knuckles seviyor, bir tanesi Sonic kediyi şeyi seviyor. Neydi o? Kediydi galiba o. Neydi?
<laughs> Çok ilgi alanıma girmediği için. Onun için bir tarafını kırmızı yaptık, bir tarafını mavi yaptık annenin isteği üzerine. Siz eğer tek bir karakteri yapacaksanız tek bir renkte yapabilirsiniz tabii ki. Onun için ben de bu şekilde tasarladım. Yarısını mavi, yarısını kırmızı yaptım. Tamamen üzerinde hava almayacak şekilde spatula ile düzleyip kenar kısımlarını da düzledikten sonra artık alt kısmını kesebilirsiniz. Daha sonrasında artık figürleri hazırlamasına kalıyor. Akşam saatlerinde yaptım figürleri de, biraz ışıkta sorun olabilir. Evet, kirpiydi değil mi bu? Kirpi Sonic'ti, evet. <laughs> İnternetten bulduğum resimleri, karakterleri yazıcıda bastım ve ondan sonra da bu şekilde hamurların üzerine koyarak şeker hamurunun kesimini gerçekleştirdim figürlerinde. Tabii ki oldukça ayrıntılı, bayağı bir vaktinizi alacak. Şimdi çok kolay şöyle böyle diyemeyeceğim ama dediğim gibi eğer karakterin resmini daha önceden bu şekilde basabilirseniz işiniz tabii ki çok daha kolay oluyor bakarak yapmanız. Ayrıca internette bunların resimleri bolca mevcut. Sizler de bulup basabilirsiniz bir yazıcıda ve kolaylıkla telefonda, internette de bakarak veya bu resme de bakarak hazırlayabilirsiniz. Baş kısmını, saç kısmı, kirpinin bu tüyleri kısmını oluşturduktan sonra bir ince rulo yaparak, şerit yaparak bu gözlerinin üstünü, oraları da hazırladım. Daha sonra beyazdan şimdi gözlerini çıkarıyorum. Göz kısmını hazırladıktan sonra da krem rengi hamurla da ağız kısmını hazırlıyorum bej rengi hamurla. Şimdi böyle izleyince ikisi de sanki aynı renkmiş gibi görünüyor ama gözlerini yaptığım kısmı beyaz. Dediğim gibi çene ağız kısmını yaptığım bej rengi bir şeker hamuru. Öncelikle yapıştırmadan önce mutlaka benim yaptığım gibi şöyle bir ayar yapın. Daha sonra yapıştırın ki yanlışlık olmasın, kayma olmasın. Çünkü bir kaydırdığınız zaman, yapıştırdığınız zaman bir daha kaldıramayacaksınız. Bozulacak ve emeğiniz boşa gidecek. Tekrar tekrar aynı safhaları yapmanız gerekecek. Hem de malzeme israfı olacak. Bakın hepsini kestim, ayarladım. Artık en son yapıştırıyorum.
Artık pastanelerde pastalar gerçekten çok büyük maliyetli, çok büyük paralar istiyorlar. Evet, tamam, çok fazla emek var. Bunu biliyorum. Dediğim gibi 3 gününüzü alıyor. Tamam, 7/24 değil bu 3 gün ama sonuç olarak 3 gün buna emek veriyorsunuz. Vakit ayırıyorsunuz. Malzemeler artık çok pahalı gerçekten. Bu şeker hamurları falan bayağı bir maliyetli. Yani emeğinizi hiç saymıyorum. Gerçekten harcadığınız zamanı ve emeği. Onun için tabii ki onlar da haklılar. Yüksek miktarlar istiyorlar ama evde yaptığınız zaman emin olun 4'te 1 fiyatına gelir ya da 3'te 1 fiyatına gelir. Hiç zor değil. Bunları uzun uzadıya böyle çekip sizlerle paylaşma sebebim herkesin yapabilmesi. Durumu olan da olmayan da yapabilsin ki herkes dışarıdan almak zorunda değil. Kendi de yapabilir. Hem kendi hazırladığınız, emin olun, çok daha lezzetli, daha temiz. Bu sebeple sizlerle zaman zaman yaptığımda böyle pastaları da paylaşıyorum. Çok beğeniler alıyor, çok güzel yorumlar alıyorum yapanlardan, teşekkürler alıyorum. Asıl ben sizlere teşekkür ederim izlediğiniz için. Lütfen eğer bir kafanıza takılan soru olursa sormaktan da asla çekinmeyin. Evet, Kirpi Sonic'i bitirdikten sonra şimdi Knuckles'tı galiba adı. <laughs> Onu hazırlıyorum gördüğünüz gibi. Kırmızı tarafa kirpiyi yapıştırdım. Aslında Knuckles'ın karakteri hani kırmızı ama üst üste gelmemesi için mavi tarafa onu, kırmızı tarafa da pardon, kırmızı tarafa Sonic yapıştırdım kirpiyi. Mavi tarafa da şimdi Knuckles'ı yapıştıracağım. Kullandığımız yapıştırıcı yine pasta malzemeleri satan dükkanlarda mevcut. Yenilebilir yapıştırıcı. Evde de kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Şöyle 1-2 yemek kaşığı şekere biraz su ekleyip 1-2 yemek kaşığı sulandırıp iyice tamamen erittikten sonra yapıştırmak için kullanabilirsiniz bunu. Şimdi sarı hamurdan şöyle halkalar hazırlıyorum gördüğünüz gibi. Bunları da üst kısımlarına takacağım. Yıldızlar hazırladım. Onları yapıştıracağım. Alt kısım hazırladım. Onları yapıştıracağım. Görmüş olduğunuz gibi onlar da yerlerini aldılar artık.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Dediğim gibi sorularınız olursa sormaktan lütfen çekinmeyin. Yanıtlamak benim için büyük bir zevk. Videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız tanıdıklarınızla daha fazla kişiye erişmeme yardımcı olmuş olursunuz. Teşekkür ediyorum ayrıca. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Vaktinizi ayırdığınız için. Bir başka lezzetli tarifte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın efendim.